Herkese merhaba arkadaşlar, ben Musa Kasıvarken söylüyorum. Bu arada Elektras arkadaşım da kardeşim bağırıyor oradan ya. Team değiliz video diyeyim. Hatta buradan bağırmak istemiyorum, video bu bok olmasın. Artık Minecraft o kadar video çekmek istemiyorum. Çünkü Minecraft artık çok kolay. Hem de PvP'm gelişti, taktiklerim gelişti. O yüzden çok kolay artık. Artık MCSG'de kesebilirsen kes. O da noob. Minecraft'ta artık oynamayacağım. MCSG'de Badlion'da falan oynayacağım. Adam ortada geziniyor. Hayırdır kardeş? Bir şey alamadım. Minecraft'ta da bir de bir şey alamıyorum. Elim çok soğuk bu arada. Orada Florence seti kaptık abi, o nasıl bir chest'i ya. Şimdi kardeşim bana bir görsün, bana full target atar videomu trollesin diye. Kardeşimle aynı map'e, yani aynı server düşmemiz de kötü oldu. Aynı şey düşmemiz daha doğrusu. Oha abi. Hayatımda hiç böyle hızlı başlangıç yaptım da. O bir taş kılıç bulduk. Ah. Onlar bizi asla kesemez ya. Aha Flyer setiz. Yeminle Flyer setiz. Şimdi gidip onları alıp keseceğim. Kardeşim de birini aldı. Bağırıyordu oradan. Oha makro aldım diye bağırdı böyle. Bugünkü video müzikli videolar. Bugün konumuz müzikli video. Adam kestik. Bu armorları da bir yere atmam lazım. Çünkü elimde deli armor var. Da bu kadar adam kestik, bir yemek çıkmadı harbiden. Bundan sonraki videolarımızda artık video, yani müzik olacak. Mesela ben 3 team kesiyorum. Yani 3 team keserken konuma devam etmem mümkün olamaz. Ben de oyuna odaklanıp sustum diyelim. Siz mi dinleyeceksiniz? Öyle olay. Biraz daha eğlenceli ya. Bir de. İşte bırakayım şunları. Neredeyse bütün envanterim zırhlardan ibaretmiş. Hepsini de bıraktım zaten. Öyle. Ben şimdi oyuna odaklanayım, kusura bakmayın. İlk video denemem. Bu yüzden de elim biraz soğuk. Ve o kardeşim. Git sen adamım. Lanet olsun aptal. Canım azdı mal diye bağırıyor bana. Bana ne? Videodayım Sarp. Şimdi gelecek odama bana troll yapacak. Biliyorum yani. Tanıyorum kardeşim çünkü.
Onun arkadaşı şu an oyunda ama hayır değil. İşe açın reklam başlamaz çünkü yo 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 tutan açıyorum. Tamam. Sarp git git ya, git videoda. Geri zekalı Sarp, seni döveceğim videodan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle geri zekalı bir kardeşim var. Video çıkarsa güzel olur. Konuşmadım ha, çok büyük bir şey. Birkaç dakikadır konuşmuyorum, ben de fark ettim bunu. Kusura bakmayın. Şöyle da kesersek çok güzel olur. İşte okuma harcamayayım çok. Ayağından vuramadım. Öldü bu. Diamond Sword yapacağım. 5 kişi kaldı. Bir kişi daha deathmatch. Burada deathmatchler 4 kişiyle başlıyor. Ne kadar dandik bir server olduğunu buradan da anlıyoruz. Şöyle yapayım. Bunu şöyle bırakayım ya. Zaten bir şey yaramayacak. Bu oyunda kasıyor birazcık. Bu arada bayağı bir okum oldu. Katniss yapabilirim. Video çıkarsa güzel olur.
Ortada var mı? Bunlardan işte alırım ben. Kusura bakmayın. Ortada kimse
You would wait and
yok, tamam, gidip hemen yapayım kılıcımı.
but you always knew
Denemiş başlıyor. Tam ortaya gidip hemen kılıç yapacağım.
You'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream.
Şöyle tam güzel bir kılıç çektim. Aa, orada kaldım.
Will come when you have to rise above the rest and prove yourself, your spirit never dies.
Bu telefon biri aradı.
Hacker abi. Hacker. Ben bu videoyu atarım. Hacker gibi geldi. İnşallah da hacker değildir. Ama öyle her videoyu kazanacağım diye de bir kural yok bence. İyi oynadığım videoları atarım. Yani bana göre de bence bu videoda iyi oynadım. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle bitiriş yapayım. Bay bay.